Sonucunu en az sizin kadar merak ettiğim işte o çantanın devamı geldi. Çantamı örmeye başlarken tabanını çok geniş tuttuğum için istediğim modelde çantamı ilerletemedim. Bu kısımda ördüğüm çantamı da sökmek veya tekrardan yeni bir modele de başlamak istemedim. Elimdekini değerlendirmek adına bu çantayı nasıl bir modele çevirebilirim diye düşünürken aklıma çok güzel bir fikir geldi. O da bu çantayı sırt çantasına çevirmek oldu. Çantam genişti ve ağız kısmı da genişti. En uygun sırt çantası olacaktı. Hemen burada alt tabanına bir keçe yerleştiriyorum sıkı durması adına ve sırt çantamın aparatlarını örmeye başlıyorum. Buradaki aparatım ağız kısmına yerleşecek aparat. Bakın bu şekilde yerleştirmesini yapıyorum. Sanırım planlasam bu şekilde olmazdı diye tahmin ediyorum. Ağız kısmı çok güzel form aldı. Ve şimdi çantamın ağız kısmında açma kapama yerine böyle şık bir aparat yerleştiriyorum. Daha sonra çantamın arka detaylarında sırt çantası görünümü vermek için aparatlarını örüp diktim. Tahmin edemeyeceğim kadar çok güzel bir çanta oldu. Siz de çantanın tarifini istiyorsanız yorumlarda yorum olarak tarif istiyorum diyebilirsiniz.